Merhaba arkadaşlar. Bugün size Skippity oyununun nasıl oynandığını anlatacağım. Kare oyun tablamızın üzerine rengarenk olan taşlarımızı rastgele bir biçimde diziyoruz. Sadece şu ortada dört alanı boş bırakıyoruz. Oyun iki kişi veya dört kişiyle oynanabilir. Nasıl başlıyoruz? Diyelim bu e, kırmızı taşımızı tuttuk. Turuncu taşımızın üstünden atladık. Bu atladığımız turuncu taşımızı alıp e, toplama alanımıza yerleştiriyoruz. Bir taşın üzerinden atlayabildiğimiz gibi birkaç taşın üzerinden de atlayabiliriz. Şöyle mesela mavi taşımı tuttum, kırm- sarı taşın üstüne atladım ve kırmızı taşın üstüne atlayabiliyorum. Atlama şekli dikey veya yatay olabilir. Çapraz şekilde olamaz. Oyun sonunda en çok seti olan kazanır. Set nasıl oluyor? Sette her taştan toplama alanında birer tane taşı olan kazanıyor. Bu şekilde tamamladığında bir set oluyor. Oyun sonunda da en çok seti olan oyunu kazanmış oluyor.